Anneciğim sen niye bindin böyle? Market arabasına gel, bindi, Bim'e geldi.
Ben bir de tıraş oldum.
Tıraş da oldu Yusuf, Bim'e geldi. Bim'den ne alacaksın anneciğim? Yusuf'u süre süre götürüyorum.
Bak bunu aldım.
Başka bir şey de ister misin? Şunun içinde ne var? Bunu ister misin? İçinde ne olduğu görünüyor. Bunları sana vereyim mi? İçlerinden seç olur mu?
Anne bu vardı.
Ha? Sizde, bizde var mı ondan?
Anne bu vardı. Böyle önünü bastırıyorduk ya.
Ha.
Onun motoru var.
Tamam, bunu o zaman koyuyoruz kenara. Bak bu toptan var mı bizde? İster misin?
Alalım.
Traktör? Hayır, hepsini değil. Bir tane seçeceğiz. Hepsini birden seçemeyiz anneciğim.
Bak bak bunu istemiyorum. Bu var zaten bizde.
Bu var mı? O zaman ne yapacağız?
O zaman bunu alacağız.
Şunlardan bir dakika.
Anne bak.
Aa, bunun içinde bir tane adam var. O da top anneciğim. Top var evde, bir sürü top var.
Ay anne bak rengarenk.
Başka bir şey seç.
Anne rengarenk topumuz yok.
Rengarenk mi olsun istiyorsun? Bak bunun içinde köpek var, çok tatlı.
Kafası bozuk.
Evet. <laughs> Bakayım başka ne varmış. Aa, bunun içinde de bir tane ayıcık var galiba.
Evet.
O da çok güzel.
Anne.
Heh.
Bu böyle yere koyuyorsun, bastırıyorsun. Çok diye zıplıyor.
Öyle mi? O zaman hangisine karar verdin?
Bizim bu.
Bir tane seç. Ayıcığa mı karar verdin? Tamam, onları ver. Diğerlerini bana ver. Diğerlerini ver. Onları kaldıralım.
Ne güzel.
Evet, çok güzel.
Zıplıyor. İlk defa yap.
Ay, düştü yerlere Yusuf. Düşürdüm yerlere ya. Başka?
Al onu.
Aa, burada bunlar var. Bunlardan bizim evimizde var ama değil mi anneciğim?
Bakayım.
Şunlardan almıştık.
Evet.
Var bizde. Anneciğim bak bunlar var. Bunlardan da alalım mı? Ne çıkacak içinden bakalım birlikte.
Evet, alalım.
Mavi pembesi var. Bak şöyle renkleri var. Hangisini istersin? Kırmızı yeşili mi alalım?
Bu.
Mavi var çünkü onda değil mi? O yüzden maviyi beğendim tabii ki.
Daha iyi seviyorum.
Yusuf bu kadar çok şeker alırsak bunları bitiremeyiz anneciğim.
Ama gün gün yiyelim.
Hayır, dişlerimiz çürür.
Evet.
Alamayız o kadar çok şeker. Yusuf bak ne buldum. Eticinler var. Alalım mı bunlardan? Aa, sevmiyormuş Yusuf. Tamam. Almayalım o zaman. Ne gördün?
Bak.
Ne istiyor? Hayır, Pringles almıyoruz.
Şunu alalım mı?
Küçüğünü de almıyoruz. Yusuf bak ne gördüm. Bunlar neymiş böyle? Bakar mısın?
İki tane mi?
Evet, değişik bir şey. İkili yapmışlar. Bakayım. Ne anneciğim o? Ekşi mi acaba? Ekşi galiba.
Evet.
Bak renkleri de böyle. İçinde şekerler var. Ekşi karışık şekerler var. Bir de böyle bonibonlar varmış burada. Bonibon ister misin? Anneciğim.
İstemiyor. Yusuf çok öksürüyor çocuklar. İlaç içmesi lazım.
Bu ekşi.
Anneciğim ondan var ya evde dedik ya.
Bak.
Ne? Ha, neyi göstereceksin?
Şu ekşi.
Ha evet, o içinde ekşili olan. Hayır almayalım.
Bak.
Çok şeker. Çok şeker yemek iyi bir şey değil anneciğim.
Anne iki tane.
İki tane mi? İçinden iki tane mi alacağız? Öyle satılmıyor. Kutuyla satılıyor. Şöyle kutusuyla, ama onu da almıyoruz anneciğim şimdi. Çünkü çok şeker.
Oh, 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 oh.
Hayır hayır.
İçinden iki tane alacağım.
Hayır. İçinden iki tane vermezler anneciğim, öyle şey mi olur? İçinden iki tane kim verir? Buradan başka istediğin bir şey var mı? Bak eti puflar var. İstiyor musun eti puf? Veya bak burada marshmallowlu çikolatalı şeyler var, bisküviler var. Tavşanlı. Onu da mı istemiyorsun? Yusuf hiçbir şey istemiyor.
Ben onu
Yusuf sadece şunu istedi çocuklar. Bir de şunu. Bu ikisini seçti. Evet, iki tane şey aldık. Hadi anneciğim arabada açalım onları. Neler varmış bakalım.
evde açacağız.
Evde mi açalım? Tamam. Şimdi açıyoruz oyuncaklarımızı, evimize geldik. Bakalım ne çıkacaktı ondan. Çek çek çek. Dişinle değil anne, ver ben yaparım, ver. Öyle dişle açılmaz. Dişlerin zarar görür anneciğim. Heh, bak oldu. Al bakalım.
Anne bak.
Aa, tam dediğin anneciğim. Ben de anlamamıştım sen öyle deyince, zıplıyor deyince. Bak yap bakalım, görelim. Hop. Aa, kaldı öyle. <gasps> Ah Yusuf. Anneciğim daha kullanmadan bozuldu. Koptu mu o? Bakayım. Yok öyle olmaz. Altı olmadan. Ver ben bir onu yapayım, ver. Nasıl oluyormuş o anneciğim? Hani zıplamıyor.
Zıplayacak herhalde, bozuk.
Bozuk mu?
Aa.
Aa, <laughs> anneciğim biraz değişikmiş o. Bunların da bir tanesini açalım. Bakalım bundan ne çıkacakmış. Bunu da bir görelim. Şimdi bakalım ondan ne çıkacak anneciğim.
Söylüyorum.
Bundan ilk kez aldık. Biz daha önce hiç almamıştık.
İki tane.
İki tane çıktı içinden. Dur şöyle.
Değil mi?
Evet, iki tane çıktı anneciğim içinden. Şöyle yapalım annem.
Acaba işte nerede?
Çek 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 çek. Çek şöyle. Heh. Evet. Çıkart bakalım içinden ne çıkacak.
Aa, kelebek.
Kelebek var, ördek var. Dur. Neler çıkıyor içinden anneciğim?
Hadi bak.
İkisinden de farklı şeyler çıkıyor. İçine iki tane kutu koymuşlar.
Anne bak ağaç.
Ağaç mı çıktı? Nasıl bir ağaçmış o ya? Ve bir tane sakız çıktı. Sonra ne çıktı başka?
Anne. Çilekli.
Evet, bir de böyle bir füze gibi bir şey çıktı. Evet anneciğim, seninle birlikte zeytinyağı içelim hadi. Çok öksürüyorsun anneciğim.
Tamam.
İçelim tamam mı zeytinyağı? Boğazlarına çok iyi gelir, yumuşatır boğazlarını.
Hadi bunları açalım.
Tamam hadi içelim. Önce zeytinyağımızı içelim. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda yarın yine aynı saatte görüşeceğiz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.